Sorumuzu okuyalım. Kemal Bey penceresi için bir kenar uzunluğu yüz sekiz santimetre olan dikdörtgen şeklinde bir tahta çerçeve yaptıracaktır. Bu çerçeveye taslak hazırlamak için bir kenar uzunluğu kök yüz sekiz santimetre olan kare biçimindeki bir kağıt almıştır. Daha sonra bu kağıdı şekil birdeki gibi altı eş parçaya ayırmıştır. Elde ettiği parçalarla şekil ikide gösterilen taslağı oluşturmuştur. Kemal Bey'in hazırladığı taslak ile yaptıracağı pencere çerçevesi birbirine benzer olduğuna göre çerçevenin diğer kenarlarının uzunluğunun alabileceği değerlerin toplamı kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi burada taslak olarak hazırlayacağı kağıdın bir kenarı kök yüz sekiz santimetreymiş. O zaman kök yüz sekizi karekök dışına çıkarırsak altı kök üç oldu. Bu bir kare şeklinde olduğu için o zaman burayı altı parça ayırdığı için her bir dilimi kök üç santimetre oluyor. Şimdi bu taslaktan bu şekilde şekil ikideki gibi bir çerçeve çıkarmış. Bu çerçevenin benzeri halinde bir pencere yaptıracakmış. O zaman biz ilk olarak buradaki çerçevenin kaç santimetre oluyor ona bakalım. Şimdi burası buradaki elde ettiğimiz dikdörtgenin uzun kenarıydı. altı kök üçtü. Sonra bu e, kısa kenarı kök üç santimetre, kısa kenarı kök üç santimetre. O zaman bu çerçevenin kısa kenarı toplam sekiz kök üç santimetre oldu. Uzun kenarına baktığımız zaman burası altı kök üç, burası da altı kök üç, toplam on iki kök üç olacak. O zaman buradaki pencerenin e, benzerlik oranı on iki kök üçü sekiz kök üçe bölersek benzerlik oranını bulmuş oluruz. Buradan sadeleştirdiğimiz zaman kök üçler birbirini götürüyor. on iki ile sekizi her ikisini dörde bölersek üç, dörde böldük iki oluyor. O zaman benzerlik oranımız buradan üç bölü iki oldu. Şimdi buradaki pencerenin bir kenar uzunluğu yüz sekiz santimetreymiş. Şuradan buradan şu yorumu yapıyoruz. Diyoruz ki eğer pencerenin kısa kenarı yüz sekiz santimetre ise diğer kenarı uzun kenar olacak. Ona göre benzerlik oranını bulacağız. Bir de diyeceğiz ki yüz sekiz uzun kenarsa kısa kenarına göre benzerliği yapıp bulacağız. Buradaki benzerlik oranımız üç bölü iki idi. İlk olarak uzun kenar olsun yüz sekiz diyorum. Kısa kenarımız buradan bulacağız. Şimdi buradan yüz sekiz üçün toplam otuz altı katı olduğu için ikinin otuz altı katı olacak. Buradan ilk olarak x'imiz yetmiş iki santimetre çıktı. Sonra yüz sekiz eğer kısa kenar olsa yine benzerlik oranımız üç bölü iki idi. X'imiz burada oldu.
Kısa kenarımız yüz sekiz olduğu için bu yorumu yapıyoruz. yüz sekiz ikinin elli dört katı olduğu için artık x üçün elli dört katı olacak. Ee, üçü elli dört ile çarptığımız zaman yüz altmış iki santimetre yaptı. O zaman buradan da yüz altmış iki santimetre oldu. Artık bu iki değerin toplamını soruyor bize. Biz hemen yetmiş iki ile yüz altmış ikiyi topladığımız zaman buradan iki yüz otuz dört olarak buluyoruz. Yani bir kenar yüz sekiz santimetre ise diğer kenarın alabileceği değerlerin toplamı iki yüz otuz dört oldu. Yani cevabımız D seçeneği oldu. Sorumuzu okuyalım. Ali Bey yukarıda üst yüzeyleri numaralandırılmış ve kenar uzunlukları desimetre cinsinden verilmiş dikdörtgen şeklindeki beş sehpadan birbirine benzer olan üç tanesini alacaktır. Buna göre Ali Bey kaç numaralı sehpaları almalıdır diyor. Şimdi bu sehpalar birbirine benzer olacağından dolayı biz benzerlik oranını bakalım. Hangi üç tanesi birbirine benzer sonucumuzu bulalım. İlk olarak benzerlik oranını bulabilmemiz için bu dikdörtgen şeklindeki sehpaların uzun kenarını kısa kenarına bölmek istiyorum. Burada karekökleri aynı karekök içerisinde bölebildiğimiz için on sekiz ile on ikiyi sadeleştiriyorum. Sadeleştirdiğimiz zaman buradan her ikisini altıya bölersek kök üç bölü iki oldu. Demek ki bunun benzerlik oranı kök üç bölü ikiymiş. Diğerlerine de bakalım. Ona göre benzerlik oranını bulalım. Burada ortak karekök de aldım. Yine uzun kenarı kısa kenara bölüyorum. Burada otuz iki ile yirmi yediyi sadeleştirdiğimiz zaman burada, e, hiçbir sayıyla bunlar bölünemediği için aralarında asal oldular. O zaman buranın benzerlik oranı kök otuz iki bölü yirmi yedi oldu. Gelelim kök yetmiş iki ve kök kırk sekiz için bakmaya. Burada sadeleştirelim. E, her birerine, e, sekiz ile sadeleştirdiğimiz zaman kök dokuz bölü sekiz ile sadeleştirdiğimiz zaman altı oldu. Bir daha sadeleştirelim. Her ikisini üçe böldüğümüz zaman kök üç bölü iki oldu. Bunun da benzerlik oranı kök üç bölü iki çıktı. Birinci sehpada olduğu gibi. Buradan kök yüz altmış iki ve kök yetmiş beşte işlem uygulayalım. Kök yüz altmış iki bölü yetmiş beş. Buradan her ikisi ilk olarak üç ile sadeleşiyor. üç ile sadeleştirdiğimiz zaman yetmiş beşimiz yirmi beş oldu. Kök yüz altmış ikiyi de üç ile sadeleştirdiğimiz zaman elli dört oldu. Şimdi kök elli dördü yirmi beş ile sadeleştiremiyoruz. Bölünemediği için o zaman bunun benzerlik oranı kök elli dört bölü yirmi beş oldu. En son beşinci sehpayı yapıyorum.
Kök iki yüz seksen sekizi kök yüz doksan iki ile sadeleştiriyorum. İlk olarak bunları on ikiye böleyim. on ikiye böldüğümüz zaman burada yirmi dört oldu. on ikiye böldüğümüz zaman on altı oldu. Sonra tekrardan burada dört ile sadeleştirdiğimiz zaman on altı dört oldu. Kök yirmi dörtte altı oldu. Buradan altı bölü dört, bir daha iki ile sadeleştirdiğimiz zaman kök üç bölü iki yaptı. Şimdi baktığımız zaman burada kök üç bölü iki, kök üç bölü iki, kök üç bölü iki oldu. O zaman buradaki benzer olanlar birinci sehpa, üçüncü sehpa ve beşinci sehpa oluyor. Şıklarımıza baktığımız zaman C seçeneğindeki ifademiz doğru cevap oldu. Sorumuzu okuyalım. Yukarıda A B C, D E F ve K L M dik üçgen şeklindeki kağıtların bazı kenar uzunlukları verilmiştir. Birbirine benzer olan bu üçgenler en büyük üçgen en altta olacak şekilde büyükten küçüğe doğru üst üste yerleştirildiğinde A C ve D F kenarları K M kenarı ile çakışmaktadır. Buna göre K L kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi buradaki üçgenlerin e, bilinen uzunluklarını yerlerine yerleştiriyorum. İlk olarak burası A B ikiymiş. Burası kök on üçmüş. Burası D E altı santimetre olduğu için ikisi buraya gideceği için B D dört, B E dört santimetre kaldı. Son olarak da L M on iki olduğu için buraya on ikiyi yerleştiriyorum. Şimdi bize K L'yi sorduğu için K L'yi bulabilmemiz için biz buradan A L uzunluğunu bulsak burada K L uzunluğuna karşılık geleceğinden dolayı A L uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Onu bulabilmemiz için ilk olarak buradaki kırmızı dik üçgeninden, yani A B C dik üçgeninden B C kenarını bulmamız gerekiyor. B C kenarını bulabilmemiz için de Pisagor bağıntısı yapıyoruz. Buraya B C'ye x dersek x kare artı ikinin karesi eşittir kök on üçün karesi on üç oldu. Buradan x kare artı dört eşittir on üç oldu. dördü karşı tarafa atarsak x karemiz buradan dokuz oldu. X'imiz buradan üç oldu. Yani buradaki B C kenarımızın uzunluğu üç oldu. Şimdi buradan benzerlik yapıyoruz. Çünkü bunlar üst üste koyduğumuz zaman B C E F'ye, yani buraların açılar doksan derece olduğu için paralel oluyor. O zaman benzerlik oranını yapalım. İlk olarak buradan A B'nin A E'ye benzerlik oranına bakalım. iki bölü altı oldu. B C'nin E F'ye oranı oluyor. üç bölü buraya x dersek. Şimdi buradan e, içler dışlar çarpım yapıp x'i bulacağız. Buradan altı ile üçü çarparsak on sekiz eşittir iki x oldu. Her tarafı ikiye bölersek x'imiz buradan dokuz çıktı.
Buranın uzunluğu artık dokuz oldu. Şimdi sonra buradan A L'yi bulabilmemiz için buraya x dersek bu sefer de büyük üçgende benzerlik yapacağız. Büyük üçgendeki benzerliğimizi de bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ister ikinin x artı altıya oranından yapabiliriz. Bu şekilde yaptığımız zaman ise ikinin x artı altıya oranı üçün on ikiye oranı oluyor. Buradan yine içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman iki çarpı on iki eşittir üç x artı on sekiz oldu. Buradan yirmi dört eşittir üç x artı on sekiz oluyor. Buradan on sekizi karşı tarafa attığımız zaman yirmi dörtten on sekiz çıkarsa altı eşittir üç x oldu. Her tarafı üçe bölersek x'imiz buradan iki oldu. Biz E L'yi buradan iki bulduk. Bize artık A L'yi sordu. iki, dört, iki toplamda sekiz oldu. Yani K L uzunluğumuz sekiz santimetre oldu. Şıklarımıza baktığımız zaman ise B seçeneğindeki sekiz doğru cevap oldu. Sorumuzu okuyalım. Aşağıda kenar uzunlukları benzer olan dikdörtgen şeklindeki televizyonlardan birinin kısa kenarı diğerinden on santimetre uzun, uzun kenarından biri diğerinin on beş santimetre kısadır. Televizyonlardan birinin kısa kenarı x santimetre, uzun kenarlarından biri y santimetredir. Buna göre televizyonların kenarları arasındaki benzerlik oranı aşağıdakilerden hangisiyle hesaplanamaz diye sormuş. Şimdi ilk olarak ben burada küçük televizyonun kısa kenarına x dersem buradaki büyük televizyonun kısa kenarı bundan on santimetre uzun olacak. X artı on oldu. Bunun kısa kenarına y dersem bunun kısa kenarı pardon uzun kenarı on beş santimetre fazla olacağı için y artı on beş oldu. Bu şekilde bir benzerlik yapabiliriz. Bir de buradaki ne x dersek kısa kenarına bununki x eksi on olacak. Buraya y dersek bunun uzun kenarı y eksi on beş olacak. Bu şekilde de benzerlik yapabiliriz. Şimdi bu şekilde yaptığımız zaman benzerliklerden hangisiyle hesaplanamaz dediği için başlıyorum cevaplarımıza bakmaya. İlk olarak x eksi onu kullanmış. Yani şuradaki kısa kenarımızı kullanmış. O zaman bu kısa kenarın diğer kısa kenar oranı x eksi onun x oranı, y eksi on beşin y'ye oranı, bu ifademizle biz doğru cevap bulabiliriz. Sonra x artı onun yani yeşil olanı kullanıyoruz. Bunun kısa kenarını, bunun kısa kenarı x oranı. Sonra y art, y'nin y artı on beş. Normalde eğer bunu başta yazdıysak bununla devam etmemiz lazım. Yani y artı on beşin y'ye oranı olması lazım. O zaman bu cevabımız yanlış oldu. Bu ifadeyle hesaplayamıyoruz. Sonra C seçeneğine bakalım. Y eksi on beşte başlamış. Yani bunun uzun kenarını bunun e, kısa kenarına bölmüş. Sonra y'nin x artı ona oranı, yani y'nin x artı oranı bunun buna oranını bölmüş. O zaman buradan da hesaplama yapabiliriz. X bölü y'nin, yani direkt kendi içerisinde de benzerlik yapmış. Birinin kısa kenarını diğerinin e, kendi uzun kenarına bölmüş. Kısa kenarını uzun kenarına bölmüş. X artı onun y artı on beşi şeklinde. Burada da doğru cevabı bulabiliriz. O zaman bunlardan benzerliği sadece B seçeneğindeki ifadeyle hesaplayamayız diyoruz. O zaman cevabımız B oldu. Sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki şekilde sekiz metre yüksekliğinde bir lamba, altı metre yüksekliğinde bir direk ve çubuğun konumu verilmiştir. Buna göre çubuğun gölgesinin boyu kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi buradaki çubuğun gölgesinin boyunu sorduğu için bu çubuğun gölgesinin boyu lambamız burada olduğu için gölgesi şurada oluyor. Çizgimizin devamını çizdiğimiz zaman buradan bir dik üçgen oluşuyor. Gölgenin boyu buradaki uzunluk oluyor. Bize de zaten bu uzunluğu soruyor. Şimdi bu uzunluğu bulabilmemiz için biz benzerlik bağıntısını kullanacağız. Benzerlik bağıntısını nasıl kullanıyoruz? İlk olarak ona bakalım. Buradaki çubuğun uzunluğunu sorduğu için gölgenin buraya x dersem ben buradan benzerlik oranını kullanarak sorumuzu çözeceğiz. Buradan benzerlik oranını nasıl kullanıyoruz? İlk olarak buranın x artı dördün x artı altı oranını yapıyorum. Sonra buradan bu büyüğü kullandığım için altının sekiz oranı yapıyorum. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman sekiz x artı otuz iki eşittir altı x artı otuz altı oldu. Buradan altı x'i karşı tarafa, otuz ikiyi karşı tarafa gönderdiğimiz zaman sekiz x eksi altı x eşittir otuz altı eksi otuz iki oldu. Buradan iki x eşittir dört, her tarafı ikiye bölersek x'imiz buradan iki çıktı. Bizim burada x'imiz de çubuğun gölgesinin boyu olacağından dolayı cevabımız B seçeneğindeki ifade oldu. Sorumuzu okuyalım. Şekildeki A B C üçgeninde A köşesi B C kenarı üzerine getirilip açılıyor ve F G doğru parçası elde ediliyor. Sonra A köşesi F G kenarı üzerine getirip katlanıp açılıyor ve D E doğru parçası elde ediliyor. D E paralel F G, o da paralel B C. A D üç santimetre, A E dört santimetre ve D E beş santimetre olduğuna göre A B C üçgeninin çevresi kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi buradan ilk olarak A'yı B C üzerine katladığımız zaman F G oluşuyormuş. F G oluşuyorsa o zaman A F ile F B birbirine eşit olacak. Çünkü tam ortadan katlanılıyor. Sonra buradaki A köşesini F G üzerine katladığımız zaman ortada oluşan D E çizgisi, yani burayı eş parçaya ayırıyor. O zaman biz bunları bildikten sonra bizim buradaki A D'yi, A E'yi ve D E'yi yerine yerleştiriyorum. A D'miz üç santimetre, A E'miz dört santimetre ve D E'miz beş santimetre oldu. Şimdi katladığımızdan dolayı bu A D üç ise F D de üç oldu. A F altı olduğu için F B'miz de altı oldu. Şimdi bize A B C üçgenin çevresini soruyor. Buradan benzerlik kuralımızı uyguluyoruz. Benzerlik kuralımızı ilk olarak küçükten başlıyorum F G'yi bulabilmemiz için. A D'nin A F'ye oranı, yani buradan üçün altıya oranı, beşin F G'ye oranı, yani buraya x dersek beşin x oranı. Buradan üç altının yarısı olduğu için beş burada hangi sayının yarısı deyip x'imizi buradan on buluyoruz. O zaman buradaki F G'mizin uzunluğu on oldu. Sonra F G'nin uzunluğu on. Aynı benzerlik oranını bu sefer de E G'yi bulmak için yapıyoruz. Bakın burada A D üç, F D üç birer olduğu için burası dört ise hiç benzerliği kullanmadan direkt işlem yapmadan buranın da eşit olduğunu görebiliyoruz. Sonra sıra geldi F G için. Yine burada benzerlik kullanmadan sonucumuza ulaşabiliriz. Nasıl? Buradan ilk olarak biz şuraya üç demiştik. Buradan A F altı, burası da altı. Birer parçalandığı için burası sekiz ise burası da sekiz olmak zorunda. Birer parçalandığı için benzerlik oranından burası on olduğu için iki katı olacak. Burası yirmi olacak. Şimdi biz buradaki A B C üçgeninin bütün kenarlarını bulduk. Sıra geldi çevresini hesaplamaya. Çevre eşittir diyorum. Burası on iki santimetre oldu. Bu A C uzunluğumuz on altı santimetre oldu. B C uzunluğumuz ise yirmi santimetre oldu. O zaman çevrede bu sayılarımızı topladığımız zaman bizim çevre uzunluğumuz kırk sekiz santimetre oluyor. Baktığımız zaman şıklarımızda B seçeneğindeki ifademiz doğru cevap oldu. Okuyalım. Doğrusal bir zeminde bulunan aralarındaki uzaklık on metre olan altı ve dokuz metre yükseklikteki iki lamba ve direklerin arasında bulunan bir buçuk metre yüksekliğinde bir kişi şekilde gösterilmiştir. Her iki lambanın oluşturduğu gölgelerin boyları birbirine eşittir. Buna göre lambalardan birinin oluşturduğu gölgenin boyu kaç metredir diye sormuş. Şimdi buradaki lambaya baktığımız zaman buradaki şu çocuğumuzu şu şekilde bir doğrusal şekilde çizdiğimiz zaman bunun gölgesi burası da oluyor.
Bu lambaya göre baktığımız zaman bu çocuğun gölgesi burada oluyor. Gördüğümüz gibi buraları eşit olarak belirtmiş. Gölge boyları eşit. Şimdi gölge boyları eşitse buradaki bir tane gölgemize x dersek burası da x olacak. Şimdi buradan temel benzerlik teoremini kullanarak buradan uzunluklarına bakıyoruz. Şimdi buradaki bir buçuk metreden altı metreye çıktığı için bir buçuğun altıya oranına bakıyoruz. bir buçuğun altıya oranı aslında bir bölü dörttür. Yani bir tarafı bir ise diğeri dört olacak. Şimdi bizim burada temel benzerlik kuralımızdan burası x ise buranın tamamı dört x olacak. X'i burada, x'i burada iki x. Geriye o zaman şuraya iki x uzunluğu kalıyor. Şimdi aynı işlemi diğeri için yaptığımız zaman bu sefer bir buçuk metre dokuz metreye çıkmış. O zaman bir buçuğun dokuza oranına bakıyorum. bir buçuğun dokuza oranı bire altı oranını veriyor. bire altı oranını verdiği için şimdi buradan x ise buranın tamamı altı x olacak. X iki x burada tamamı altı x olacağı için buraya geri dört x kaldı. Şimdi on metrelik olan bu uzunluğumuzu x cinsinden bulduk. O zaman buradaki on metre olan uzunluğumuz kaç x'e karşılık geliyor? Toplarsak sekiz x'e karşılık geliyor. Yani sekiz x'imiz bir nevi ona eşit olmuş oldu. Şimdi buradan sadeleştirdiğimiz zaman e, her tarafı sekize bölersek x'imiz on bölü sekiz çıktı. on bölü sekizi de düzenlediğimiz zaman ilk olarak iki ile ikiye sadeleştirelim. Bu onu ikiye böldüğümüz zaman beş bölü dört oldu. Buradan ondalık gösterim olarak yaptığımız zaman beşi dörde böldüğümüz zaman burası bir virgül yirmi beş oldu. Bize zaten buradaki e, lambalardan birinin oluşturduğu gölgenin boyunu yani x'i sorduğu için cevabımız A seçeneğindeki bir virgül yirmi beş metre doğru cevap oldu. Okuyalım. Kenar uzunlukları on altı santimetre ve yirmi santimetre olan A B C D ve E F G A eş dikdörtgenleri şekildeki gibi yerleştiriliyor. Bu dikdörtgenlerin B C ve F G kenarları K noktasında kesişiyorlar. Buna göre K F yani X kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi bu dikdörtgenlerimiz eş dikdörtgense buradaki D A'mız on altı santimetre ise A E'miz de on altı santimetre olacak. Şimdi burada, burada bir dik üçgenimiz var. Bu dik üçgenimiz özel bir dik üçgendir. dördün dört katı, beşin dört katı burası E B diye gösterdiğimiz yer üçün dört katı olacak. Yani buranın uzunluğu on iki oldu. Şimdi bu eş dikdörtgen olduğu için uzun kenar yirmi santimetre ise buradaki E B'ye ayrılan kısım on iki ise B F'ye ayrılan kısım sekiz kalıyor. Sonra buradan e, benzerlik yapacağız. Şimdi benzerlik yaparken şunu düşünüyoruz. Buradan şu açımız doksan derece. Şuradaki B açımız doksan derece.
Buradaki açımız doksan derece. Şimdi şuradaki kenarımıza çubuk dersek, şuradaki kenarımızı noktayla gösterirsek nokta doksan, buraya çubuk kalacak. Burası da doksan derece olduğu için buraya nokta açısı kalacak. Şimdi buradan benzerlik yapıp biz x'i bulacağız. Şimdi buradan x'imizi nasıl buluyoruz? Diyoruz ki burada noktanın karşısında sekiz santimetre varsa burada noktanın karşısında on altı santimetre vardır. O zaman bire iki kat benzerlik oranı oluyor. Buradan x'i bulabilmemiz için burada çubuğun karşısında on iki santimetre var. Burada çubuğun karşısında x var. Buradan iki kat olacağı için x'imiz altı santimetre oldu. Şıklarımıza baktığımız zaman B seçeneğindeki ifademiz doğru cevap oldu. Okuyalım. Yukarıdaki kareli zeminde verilen K, L, M, N noktalarından biri ile D, E, F, G noktalarından birinin bir doğru parçası ile birleştirilmesi sonucunda bir köşesi C olan üçgen elde ediliyor. Aşağıdakilerden hangisinde verilen iki noktanın birleştirildiğinde elde edilen üçgen ile A B C üçgeninin benzerlik oranı iki bölü üç oluyor? Şimdi buradan bakalım, noktaları birleştirdiğimiz zaman benzerlik oranı kaç olacak? İlk olarak ona bakacağız. A seçeneğinden başlıyoruz. A seçeneğinde K ile D noktasını birleştirmemizi istemiş. Biz K ile D noktasını birleştirdiğimiz zaman burada oluşan üçgenlerimizde bu küçük üçgenle büyük üçgen benzer olacağından dolayı küçük üçgen iki kat, büyük üçgen üç kat olması lazım. Buradan şu karelerimiz tam düzgün bir şekilde parçalandığı için kare sayıyorum. Buradan hemen sayalım. iki, dört, altı, yedi. Küçük kareninki yedi. Büyük kareninki iki daha ekledik. dokuz. yedi bölü dokuz oldu benzerlik oranı. O zaman cevabımız K D olmadı. Sonra L ile E'yi birleştirdiğimiz zaman nasıl bir şeklimiz çıkacak ona bakalım. L ile E'yi birleştirdiğimiz zaman da yine aynı mantığı uyguluyoruz. Buradan hemen sayıyoruz. Burası altı kare oldu. Tamamı dokuz kare oldu. altıyı dokuz ile sadeleştirirsek iki bölü üç oldu. Benzerlik oranı iki bölü üç çıktı. Cevabımız L ile E oldu. Diğer seçenekleri de değerlendirelim. M ile F'yi birleştirirsek, M ile F'yi birleştirdiğimiz zaman yine kare sayıyoruz. Burası beş birim çıktı. Tamamı dokuz birim çıktı. Benzerlik oranı beş bölü dokuz oldu. Buradaki sonucumuz da olmadı. En son N ile G'yi birleştirelim. N ile G'yi birleştirdiğimiz zaman buradan dörde dokuz çıktı. Buradaki benzerlik oranımız da dört bölü dokuz oldu. Bu ifademiz de yanlış oldu. O zaman şıklarımızdan doğru cevabımız L ile E birleştirdiği zaman benzerlik oranı iki bölü üç oluyor.
Okuyalım. Şekildeki A B C dik üçgeninde D E paraleldir B C veriliyor. E C iki üzeri üç metre, A C iki üzeri beş metre ve D E iki çarpı üç üzeri iki metre olduğuna göre B C kaç metredir diye sormuş. Şimdi ben buradaki sayıların değerlerini yazıp ilk olarak sayısal değerleriyle işlem yapacağım. Ondan sonra çözümü geri üslü ifadeye çevirmek istiyorum. Buradan iki üzeri üçümüz sekiz metreye karşılık geliyor. üçün karesi dokuzdur. iki kere dokuz on sekiz metreye karşılık geldi. iki üzeri beş de otuz ikiye karşılık geldi. otuz ikinin sekizi buraya ayrılmışsa A E'miz buradan yirmi dört oldu. Temel benzerlik teoremimi uyguluyorum. Buradan A E'nin yani yirmi dördün A C'ye oranı yani otuz ikiye oranı. Buradan D E'nin B C'ye oranı oldu. on sekiz bölü B C'ye x dersek buradan temel benzerlikten biz sonucumuzu bulacağız. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Tabii önce içler dışlar çarpımı yapmadan sadeleştiren ifadelerimi sadeleştiriyorum. yirmi dört ile otuz ikiyi sekize böldüğümüz zaman üçe dört oldu. Buradan on sekiz üçün altı katı olduğu için dördün altı katı buradaki x'imizin sonucu yirmi dört oldu. Şimdi buradan yirmi dört tabii ki şıklarımızda yok. Çünkü şıklarımız üslü ifade olarak belirtilmiş. yirmi dört sayısını üslü ifade olarak yazdığımız zaman burada asal çarpanları çarpımı şeklinde yazarsak üç çarpı iki üzeri üç yani üç kere sekiz yirmi dört olacak. O zaman şıklarımıza baktığımız zaman A seçeneğindeki ifademiz doğru cevap oldu.